Vecihi Hürkuş 6 Ocak 1896 tarihinde İstanbul'da doğmuş 3 çocuklu bir ailenin ikinci çocuğudur. Babası gümrük müfettişi Faham Bey, annesi Zeliha Nihir Hanım'dır. Babası öldüğünde 3 yaşında olan Vecihi'yi annesi yetiştirmişti. Tophane Sanat Okulu'nda güzel sanatlar eğitimi alan Hürkuş, henüz 16 yaşında 1912'de gönüllü olarak eniştesi Kurmay Albay Kemal Bey'in yanında Balkan Harbi'ne katılmıştır. Balkan Harbi bitince İstanbul Ordu Kumandanlığı'nın görevlendirmesiyle Beykoz Serviburun'daki esir kampında kumandanlık yapmaya başlamış. Bu sırada Kahire seferinde Nuri, Sadık ve Fethi Beylerin şehit olmalarından çok etkilenerek pilot olmaya karar vermişti. Ancak yaşı küçük olduğu için Tayyare Makinist Mektebi'ne girebildi. Mezuniyetinden sonra 1914 yılında 1. Dünya Savaşı'nda Irak cephesi için Bağdat cephesine makinist olarak gönderilmiş. Fakat burada bir uçak kazasında yaralanınca tedavi için tekrardan İstanbul'a geri dönmüştür. Bu kaza Vecihi Hürkuş'un pilot olma isteğini daha da körüklemiş, iyileştikten sonra Yeşilköy'deki Tayyare Mektebi'ne girmiş, 21 Mayıs 1916 tarihinde henüz 20 yaşında ilk uçuşunu gerçekleştiren Hürkuş, 15 Kasım 1916'daki mezuniyetiyle pilotluk diploması almaya hak kazanmıştır.